Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kendi bilgisayarınızdan bir kullanıcıyı, mesela bir kullanıcı tanımladınız. O mesela şifreyi değiştiremesin, işte hesabı kilitle gibi yönetimini nasıl yapacaksınız, ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar, önce bilgisayarınıza başlat menüsüne girin, buraya MMC yazın. Bu daha önceki videomda bahsetmiştim. Bu Microsoft Yönetim Konsolu anlamına geliyor. Burada dosya kısmına tıklayıp ek bileşen ekle yapın arkadaşlar. Burada şunu ekleyin. Yerel kullanıcılar ver ve gruplar ekle yapın. Tamam yapın. Sonra buraya eklenecektir. Bunu açın arkadaşlar. Burada kullanıcılar. Bu benim zaten kendi kullanıcım. Administratör kullanıcı. Mesela örneğin siz buraya yeni bir kullanıcı eklemek istiyorsunuz. Sağ tıklayıp yeni kullanıcı yapın. Mesela kullanıcı adı örneğin test olsun arkadaşlar. Tam hatta test 1 olsun. Açıklamaya girmek, bir şey girmek zorunda değilsiniz. Mesela parolada 1 2 3 4 5 olsun. Şimdi burada arkadaşlar şunu ayarlayabiliyorsunuz. Mesela kullanıcı bir sonraki oturumda parolasını değiştirsin ya da kullanıcı parolayı değiştiremez yapabilirsiniz. Parola her zaman geçerli olsun yapabilirsiniz. Hesabı devre dışı bırakabilirsiniz arkadaşlar. Burada mesela ben kullanıcı parola değiştirmesin ve parola her zaman geçerli olsun diyorum. Oluştur diyorum. Bakın gördüğünüz gibi burada bir test kullanıcısı oluşturdu. Buradan arkadaşlar buradan şunları ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz hesabı devre dışı bırakabilirsiniz. Ya da işte parola her zaman geçerli olsun diyebilirsiniz. Böylece hiçbir zaman parolayı değiştiremez arkadaşlar. Bu şekilde yeni yeni bir kullanıcı tanımlarsanız buradan parolasını değiştiremezsin ya da değiştirsin gibi şeyleri bu kısımdan ayarlayabilirsiniz. Sağ tıklayıp sonra şöyle sil yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da kullanıcı parolasını kaybetti. Buradan parola belirle yapıp evet yaparsanız burada yeni parolayı yazabiliyorsunuz. Mesela yeni parola girin buraya. Bakın gördüğünüz gibi yeni parola sıfırladım. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sağ tıklayıp sil yaparsanız bu şekilde de siliyor. Umarım bize yardımcı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi